Merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizden kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi titrasyon eğrilerine ait noktaları görmüştük. Burada kuvvetli asitler bazlar ve zayıf asitler bazlarla ilgili titrasyon eğrileri monoprotik olarak görmüştük. Şimdi diprotik zayıf asit bazlar ve kuvvetli asit baz titrant olmak üzere nasıl olduğuna bir bakalım. Bir diprotik zayıf asitimiz arkadaşlar H2M olsun. Bunun üzerine kuvvetli baz ilave edeceğimize göre sodyum hidroksit ilave ettiğimizi düşünelim. Bu iki türe ait titrasyon eğrisini bu şekilde çizebiliyoruz arkadaşlar. Bakın dikkat ederseniz başlangıç noktası bir kuvvetli asit, kuvvetli baz titrasyon eğrisininkine benziyor. Burada tabi şuraları yazalım. pH'a karşı mililitre titrant hacmi. Diprotik olduğu için iki tane eşdeğerlik noktası olacak. Birinci eşdeğerlik noktası, ikinci eşdeğerlik noktası. Başlangıç noktası dediğimiz gibi bir kuvvetli asitinkine benziyor. Neden? Çünkü maleik asitin arkadaşlar, H2M olarak kısalttığımız maleik asitin Ka1 değeri 10 üzeri eksi 2 seviyesindedir. Biz daha önce şunu söylemiştik. Eğer Ka değeri 10 üzeri eksi 3'ten daha büyükse, yani sıfıra daha yakınsa asit kuvvetli asitmiş gibi davranacaktır. Dolayısıyla ortama bol miktarda hidronyum iyonu verecek ve bu hidronyum iyonları da ortama ilave ettiğimiz sodyum hidroksitten gelen hidroksit iyonlarını kolay bir şekilde karşılayabilecek. Dolayısıyla pH'da bir sıçrama zayıf asitlerde olduğu gibi olmayacaktır arkadaşlar. Devam ettik. Birinci eşdeğerlik noktasından önce peki ne olacak? Bu bir zayıf asit olduğuna göre birinci eşdeğerlik noktasından önce birinci tampon bölgemiz oluşacak. Aynı şekilde ikinci eşdeğerlik noktasından önce de ikinci tampon bölgemiz oluşacak. Birinci tampon bölgesinde arkadaşlar başlangıçta elimizde H2M türü var olduğuna göre ben bunun üzerine sodyum hidroksit ilave etmeye başladığım andan itibaren H2M kime dönüşecek? H2M, HM türüne dönüşecek. Dolayısıyla birinci tampon bölgede H2M, HM türünün tampon çözeltisi var olacak. Zaten kuvvetli asit gibi bir özellik gösteren maleik asit oluşan tampondan dolayı da daha da güçlü bir şekilde pH'da belirgin bir değişiklik olmadan dönüm noktası aralığının başlangıcına kadar devam edecektir arkadaşlar.
Zaten çizdiğimiz grafikte de gördüğünüz gibi birinci eşdeğerlik noktasının bulunduğu birinci dönüm noktası aralığını arkadaşlar daha dik yaptık ve biraz daha geniş. İkinci eşdeğerlik noktasının bulunduğu ikinci dönüm noktasını ise daha sağa doğru yatay yaptık. Geçen dersimizde anlattığımız gibi hatırlarsanız zayıf asitlerle kuvvetli bazların titrasyonunda titrasyon eğrisinin biraz sağa doğru yattığını ifade etmiştik. Burada birinci tampon bölgede maleik asitle bir maleat tampon çözelti oluştururken ikinci tampon bölgede arkadaşlar artık maleik asit ortamda olamayacağına göre bir maleatla maleat türü tampon çözelti oluşturacak ve buradaki titrant sarfiyat eksenine paralel gitmesini sağlayacaktır bu tampon çözelti. Burada bilmemiz gereken diğer bir nokta da bu tip diprotik asitler veya diprotik bazlarla kuvvetli asit ya da bazların titrasyonunda birinci eşdeğerlik noktasına kadar harcanan titrant hacmi ile ikinci eşdeğerlik noktasına kadar harcanan, yani birinci eşdeğerlik noktasıyla ikinci eşdeğerlik noktasında harcanan titrant hacmi birbirine eşittir. Bu problem çözümlerinde bize büyük kolaylık sağlamaktadır arkadaşlar. Bir diğer diprotik asit temize bakalım. O da nedir arkadaşlar? Mesela karbonik asit. Yine titrantımız kuvvetli baz olacağına göre sodyum hidroksit olsun. Hemen titrasyon eğrisine bakalım. Evet. pH'a karşı mililitre titrant. Bakın başlangıç noktası ile birinci eşdeğerlik noktası arasındaki titrasyon eğrimiz, burası da ikinci eşdeğerlik noktası. Bu iki arasındaki titrasyon eğrimiz sanki bir zayıf asitle bir kuvvetli baz titrasyon eğrisine benziyor. Nereden anladık? Burada küçük bir sıçrama var. Bu sıçrama neden kaynaklanıyordu arkadaşlar? Karbonik asitin Ka1 değeri 10 üzeri eksi 7 seviyesindedir. Dolayısıyla 10 üzeri eksi 3'ten çok çok küçük bir değerdir. Bu şu demektir. Karbonik asitin ortama verdiği hidronyum iyonu çok azdır. Bu da çözelti içerisinde dağılacağına göre ortama ilave ettiğimiz sodyum hidroksitten gelen hidroksit iyonları kendisini karşılayabilecek hidronyum iyonlarını bir anda bulamazlar. Ve bu pH'da küçük bir sıçramaya sebep olur. Ardından burası artık birinci tampon bölge, burası da ikinci tampon bölge. Ardından hemen ne olacak arkadaşlar? Farklı bir kalemle yazayım. Hemen şu başlangıçta karbonik asitimiz var bizim. Birinci tampon bölgede karbonik asit ile bikarbonat Tampon çözeltisi oluşacak. Bu tampon çözeltisi sayesinde de pH'daki sıçramalar, yükselmeler biraz daha titrant sarfiyatına paralel olarak gidecektir. İkinci tampon bölgede ise artık karbonik asit birinci eşdeğerlik noktasında tamamen biteceğinden ikinci tampon bölgede artık bikarbonatla karbonat tampon çözeltisi oluşacak. Bu sayede buradaki pH artışları da yine nispeten küçük olacaktır. Ve yine gördüğünüz gibi arkadaşlar burada dönüm noktası aralıkları, bu birinci dönüm noktası aralığı, bu da ikinci dönüm noktası aralığı. Tabi dönüm noktası aralıklarının mutlaka eşdeğerlik noktalarını içine alması gerekiyor arkadaşlar. Bu da bir yine zayıf asitle kuvvetli baz titrasyon eğrisi. Geçen dersimizde çizdiğimiz 8 tane grafiği titrasyon eğrisine dikkat düşünecek olursak orada 7. ve 8. titrasyon eğrilerimizde bunların simetriği yani zayıf baz, kuvvetli asit titrasyon eğrileriydi. Yorumlar aynı, mantık aynı arkadaşlar. Onun için onu tekrar etme ihtiyacı duymuyoruz şu anda. Hemen bu konuyla ilgili problem çözümlerine geçelim. Konuyu pekiştirmesi açısından. Burayı siliyorum arkadaşlar. Önce en basitten başlayalım. Yani bir kuvvetli asit, kuvvetli baz titrasyonundan başlayalım. Hemen basit bir örnek yazalım. 0.100 molar 50 mililitre hidroklorik asit çözeltisi 0.100 molar sodyum hidroksit çözeltisi ile metil oranj indikatörü yanında titre ediliyor. A 0 mililitre, B 20 mililitre, C 50 mililitre ve D 55 mililitre sodyum hidroksit yani titrant, parantez içinde yazayım, titrant ilavesinden sonra ortamın pH değerlerini hesaplayınız arkadaşlar. Hesaplayınız. Evet. Soruya şöyle tekrar bir bakalım. Arkadaşlar, elimizde 0,100 molar 50 mililitre hidroklorik asit çözeltisi var. Üzerine 0,100 molar sodyum hidroksitten metil oranj indikatörü yanında 0, 20, 50, 55 mililitre ayrı ayrı çözeltiler tabii ki bunlar. İlave ediyoruz. İlaveden sonraki pH değerlerini soruyor bize. Hemen A şıkkından başlayalım. Şuradan yazalım. A şıkkında arkadaşlar 0,0 mililitre 0,100 molar sodyum hidroksit ilavesi. Yani bu nokta hangi nokta arkadaşlar? Başlangıç noktası. Bir titrasyon eğrisini düşünürsek bu başlangıç noktası. Bu ilave, yani sodyum hidroksitten ilave etmemişim henüz. Başlangıç noktasından bahsediyorum. Ne kadar varmış elimde hidroklorik asit arkadaşlar? Analitik konsantrasyon olarak C ile gösteriyorum bakın. Aynı zamanda bu kime eşittir? Dengede hidronyum iyonu konsantrasyonuna eşittir. Yani 0,100 molar varmış başlangıçta elimde. Ben hidronyum iyonu konsantrasyonunu biliyorsam arkadaşlar pH neydi? Eksi logaritma 0,100. Dolayısıyla pH değerimiz 1,00 olacak arkadaşlar A şıkkında. B şıkkına bakalım. Şuraya yazalım B'yi de. B şıkkında arkadaşlar 20 mililitre 0,100 molar sodyum hidroksit ilave etmişim ortama. Burası neresi arkadaşlar? Başlangıç noktası ile eşdeğerlik noktası arasında bir nokta. Herhangi bir nokta. Bir damla sodyum hidroksit ilavesiyle birlikte son damla, eşdeğerlik noktasından önceki son damla sodyum hidroksit ilavesinde de ve arada geçen bütün değerlerde işlemlerin hepsi aynıdır arkadaşlar. Şu anda 20 mililitre için yapacağımız işleme göre hepsi birbirinin aynısıdır. Burada hemen elimizde hidroklorik asit var. Üzerine sodyum hidroksit ilave ediyorum. Bir nötrleşme reaksiyonu, dolayısıyla tek yönlü bir ok. Sodyum klorür oluşacak ve su oluşacak.
Önce birinci yoldan yapalım. Nedir arkadaşlar? Elimizde var olan hidroklorik asit kaç milimoldür? 50 mililitre 0,100 molar olduğuna göre 5 milimol hidroklorik asitimiz var. Üzerine ne kadar sodyum hidroksit ilave etmişiz? 20 çarpı 0,100 2 milimol sodyum hidroksit ilave etmişiz üzerine. Bu bir nötrleşme reaksiyonuysa ortamda bulunan ilave ettiğimiz sodyum hidroksit tamamen bitecek. Eşdeğerlik noktasına geldiğimizde arkadaşlar 2 milimol birebir olduğuna göre hidroklorik asit harcayacak. Hidroklorik asitten arkadaşlar 3 milimol artacaktır. Yani ortamda artık 5 milimol değil 3 milimol hidroklorik asit vardır. O zaman hemen hesabını yapalım. Ortamda var olan analitik konsantrasyon cinsinden hidroklorik asit bu aynı zamanda kime eşitti? Hidronyum iyonuna eşitti. Ne olacak arkadaşlar? Ortamda hidroklorik asit moleküler halde bulunamayacağı için zaten biz direkt hidronyum iyonuna eşitliyoruz. Aslında ortamda hidroklorik asit molekül olarak yok dengeden sonra. Neymiş? 3 milimol elimizde var olduğuna göre bunu kime böleceğiz? Toplam hacme böleceğiz. Toplam hacim 50 mililitre hidroklorik asitin hacmi vardı. Artı 20 mililitrede sodyum hidroksitten ilave ettik. Yani 3 bölü 70, o da eşittir arkadaşlar. Bakalım hesabımıza. 0.043 0.043 molar hidronyum iyonu var. O zaman pH değerimiz ne? Eksi logaritma 0.043 olduğuna göre pH değerimiz arkadaşlar 1.37 olarak karşımıza çıkıyor. C şıkkını diğer yolla çözeceğiz. B ile C arasındaki farkı göreceksiniz. C şıkkına geldiğimizde arkadaşlar 50 mililitre 0,100 molar sodyum hidroksit ilavesi. Bu nokta hangi nokta arkadaşlar? Bakıyorum 50 mililitre 0,100 molar hidroklorik asit var. 50 mililitre 0,100 molar sodyum hidroksit ilave etmişim. Şuradaki reaksiyona göre bunlar birebir reaksiyona giriyor. O zaman demek ki ilave ettiğim sodyum hidroksit ortamda var olan hidroklorik asitin tamamını bitiriyor. Ve bittikten sonra da sodyum hidroksitten gelen sodyum iyonu, hidroklorik asitten gelen klor iyonu neydi? Kuvvetli asit ve bazların anyon ve katyonları olduğu için suyla tepkime vermiyordu. Suyla tepkime vermediği için her ikisi de ortamda tamamen bitecek. Ve bizim elimizde ne olacak arkadaşlar? Sadece su olacak. O zaman suyun kendi kendine iyonlaşma reaksiyonunu yazarsam hidronyum iyonu artı hidroksit iyonu. Bizim bildiğimiz mantık neydi? K suyumuz kaçtı arkadaşlar?
1 çarpı 10 üzeri eksi 14'tü. Ve bu kime eşitti? Hidronyum iyonunun çarpımı hidroksit iyonuna eşitti. Bunlar birbirine eşit olduğuna göre bu hidronyum iyonunun karesi demektir. Dolayısıyla ortamdaki hidronyum iyonu arkadaşlar konsantrasyonu 1 çarpı 10 üzeri eksi 7 molar olacaktır. pH değerimiz de o zaman eksi logaritma 1 çarpı 10 üzeri eksi 7'den 7 olacaktır arkadaşlar. Zaten biz titrasyon eğrilerini anlatırken bunu size söylemiştik. Ne demiştik? Kuvvetli asit baz ya da kuvvetli baz asit titrasyon eğrilerinde eşdeğerlik noktasının 7 olduğundan bahsetmiştik. Anyon ve katyonların hidroliz olmamasından kaynaklanıyordu bu. Evet, C şıkkı da bu şekilde arkadaşlar. Gelelim D şıkkına. Şuraya da D şıkkını yapalım. D şıkkında 55 mililitre 0,100 molar sodyum hidroksit ilave edilmiş arkadaşlar. Bu arada şuraya eşdeğerlik noktası diye yazalım. Bu da arkadaşlar 55 mililitre olduğuna göre artık eşdeğerlik noktasından sonrasında herhangi bir nokta diyeceğiz. Tekrar şuradaki reaksiyonumuzu yazalım. Elimizde hidroklorik asitimiz var. Üzerine sodyum hidroksit ilave ettik. Ya da bunu arkadaşlar şöyle yazalım bu sefer de. Kuvvetli asitlerin bazların böyle yazılabildiğini daha önce anlatmıştık. Hidroklorik asit aynı zamanda hidronyum demek. Artı üzerine ilave ettiğimiz sodyum hidroksit aynı zamanda hidroksit demek. O zaman bu ikisi bir nötrleşme reaksiyonu verecek ve suya dönüşecek arkadaşlar. Bizi ilgilendiren kısım bu zaten. Çünkü hidroklorik asitten gelen klor, sodyum hidroksitten gelen sodyum iyonları kuvvetli asitlerin bazların anyon ve katyonları olduğu için suda hidroliz olmazlar. Olmadıkları için de böyle yazabiliriz. O zaman elimizdeki hidronyum iyonu, yani başlangıçta ortama ilave ettiğimiz hidroklorik asit ne kadardı arkadaşlar? 5 milimoldü. Bunun üzerine ben ne kadar sodyum hidroksit ilave etmişim? Bakın 55 olduğu için 5.5 milimol sodyum hidroksit ilave etmişim. Bu durumda bakın B şıkkında ortamdaki sodyum hidroksit bitiyordu. Çünkü az olan taraf oydu. D şıkkında ise sodyum hidroksitin fazlasını ilave ettiğim için ortamdaki hidroklorik asitten gelen hidrojen bitiyor ve 0.5 milimol hidroksit artıyor arkadaşlar. Ortamda artık asit yok. Hakim olan iyon hidroksit iyonu. O zaman ne yapacağım ben? Hidroksit iyonunu pOH'ını hesaplayacağım. pOH'ını hesaplayıp 14'ten çıkarırsam pH'ı bulurum.
Burada bu çözüm şeklinin, yani şu anda ben şöyle hesaplayacağım tabi. Ortamdaki hidroksit iyonu miktarı nedir bakacağım. Ne yapıyorum? 0.5 milimol bölü toplam hacimi yazmak zorundayım. Neydi toplam hacmim? 50 artı 55 olacak artık. Yani 0.5 bölü 105 olacak arkadaşlar. Bakalım ne kadarmış konsantrasyonumuz. 4.76 çarpı 10 üzeri eksi 3. 4.76 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar ortamda hidroksit iyonu varmış arkadaşlar. Bunu şöyle de hesaplayabiliriz. Ortamda artan hidroksit iyonu arkadaşlar. Ne yazabilirim? Var olan hidroksit iyonu 55 çarpı 0.100 eksi bunu bitiren hidroklorik asitten gelen hidronyum iyonu. Yani 50 çarpı 0.100 bölü toplam hacmi 50 artı 55. Yine 0.5 bölü 105 olacaktır ve yine 4.76 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar olacaktır arkadaşlar. Hidroksit iyonu. Peki ben pH'yi nasıl hesaplayacağım? pH eşittir arkadaşlar 14 eksi pOH'tır. Çünkü pH artı pOH 14'tür. K sudan geliyor biliyorsunuz. O zaman ben pOH'ı yerine yazıp bulursam pH'ı direkt olarak bulmuş olacağım. Bu da nedir? 14 eksi arkadaşlar eksi logaritma 4.76 çarpı 10 üzeri eksi 3 olacaktır. Yani pOH değerini bulduktan sonra pH değerimiz 14, şuraya pH yazalım. 14 eksi, bakalım neymiş 4.76 10 üzeri eksi 3'ün pH logaritma değeri 2.32'ymiş arkadaşlar. 2,32, 8 yazdık. 32 yani 11,68 bizim pH değerimiz olacak arkadaşlar. Şimdi soruyu doğru yaptık mı? Hemen bir sağlamasını yapalım. Nedir bizim mantığımız? Elimizde var olan bir kuvvetli asit var. Bunu bir kuvvetli bazla titre ediyoruz. Mantık şudur. Başlangıçta pH'nın küçük olmasını bekleriz. Çünkü ortam çok asidik. Baz ilave ettikçe pH'nın yavaş yavaş yükselmesini bekleriz. Başlangıç pH'mız 1. Üzerine 20 ml sodyum hidroksit ilave ettik. Yani kuvvetli baz ilave ettik. pH'mız 1.37'ye çıktı. Bakın ortam kuvvetli asitten dolayı, kuvvetli asitin fazlalığından dolayı pH 1'den 20 ml ilave etmemize rağmen 1.37'ye kadar çıkabildi arkadaşlar. Bu eğer zayıf asit olsaydı buradaki pH değeri daha yüksek değerlere çıkacaktı. Kuvvetli asit olduğu için ortamda fazla miktarda hidronyum iyonu var. İlave ettiğimiz sodyum hidroksitten gelen hidroksitler hidronyum iyonunu bitiremiyor.
Bitiremediği için de pH çok küçük bir değer olarak arttı. Ama eşdeğerlik noktasına geldiğimde 50 mililitre ilave ettim. Ortamda asit bitti. Baz da yok. Nötrleşme var çünkü ortamda. Kuvvetli asitler bazlar nötrleştiği zaman ne dedik? pH'sı 7 olur. pH arttı mı? Evet arttı. Demek ki doğru yapıyoruz. D şıkkında 55 mililitre ilave ettiğimizde artık ortamda asit bitti ama bazın fazlası kaldı. Bazın fazlasının kalması demek pH'nın 7'den yukarıda olması demek. Ortamda hiç asit olmadığı için bakın 5 mililitrelik fazlalık, bazdan gelen fazlalık pH'yı 7'den 11.68'e çıkarıyor arkadaşlar. Yani 4.68 birim arttı. Bakın burada ortamda asit var olduğu için pH 1'den 1.37'ye çıkıyordu. 20 mililitre ilave etmemize rağmen. Burada ise 5 mililitrelik fazlalık pH'yı 7'den 11.68'e çıkardı. Bu nedenle ortamda bulunan asitin miktarı çok önemli arkadaşlar. Bu bir kuvvetli asit, kuvvetli baz titrasyonuna ait örnekti. Basit bir örnek ama sorunun nasıl çözüldüğünü anlamamız açısından önemli. Bakın şurada yazdığımız gibi soruyu hem bu şekilde arkadaşlar, yani mol sayısı üzerinden yaparak çözebilirsiniz. Hem de bu şekilde değerlerin hepsini yerine yazarak yine aynı sonucu bulacaksınız zaten. Çözebilirsiniz. Hangisi size daha kolay, daha mantıklı geliyorsa çözümünüzü lütfen bu şekilde yapın arkadaşlar. Bu dersi de burada noktalayalım. Bir sonraki dersimizde zayıf asit, kuvvetli baz titrasyon sistemine bakalım. Ardından diprotik asitlere, bazlara geçelim ve tuzlarla ilgili birkaç tane titrasyona ait soru çözelim ve konu iyice pekişsin arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim.